Tamam Engin abi, anlatabilirsin.
Ha?
Anlatabilirsin. Hangisi hazır, hangisi şey.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ali kardeşim gelmiş. Ali kardeşime güzel ilgilenemediğim için çok güzel 4-5 tane hazır kuşlar var. Beyaz yavru da hazır. Uçurabilirler. Miski hazır. İki Arap hazır. Bunlar hepsini uçurabilirler. Bir tane kula dişi var. Kanatları kesik ama Ali izlemişti benim orada. Çok atlıyordu. Çok çok çalışkan bir kuştu. Tüy sıkıntısı var diye kestim. O da yeni tüye girdi. Bunları alıp herkes gönül rahatlığıyla uçurabilir kardeşim.
Sağ ol abi.
Yani arayan Ali'yi de aramasına gerek yok. Beni arayabilirler.
Ayağında hepsinin markası var zaten abi.
Hemen hemen hepsinin markası var.
Şu orijinal Korsalı değil mi? Kırılma mırılma yok abi.
Evet. Yok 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 yok.
Şimdi kırık mırık çok satıyorlar etrafta.
Bu Araplarda yok. Bu Araplar da benim Araplarımdan.
Ya bunlardan bende var.
Ha.
Benim Araplara dayanıyor. Bilginiz olsun.
Bunlar hepsinde marka var. Hepsinin uçurusu. Hepsi de hazır arkadaşlar.
Abi aldım. Kaç tane almışız abi? 2, 4.
7 tane veriyorum.
Burada kaç tane var abi?
5. 2 tane de arabada var.
Arabada var.
7 tane.
Toplam 7 kuş aldık. Bilginiz olsun.
Alan satan ayrını görsün, uçursunlar.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.